Ya hadi kurun ya. Heh.
elli beş üç yüz otuz bir.
Söyle. Ne diyor oğlum bu adam?
Başlayalım şimdi.
Hadi bakalım kimin
İyi, iyi
Beyler ben hiç win kazanmadım bu arada, ben kazanırım inşallah.
ya abi. Ee, vi- vi- video dışında tabii öyle demiyordum.
Kanka Dubai nasıl?
<laughs>
<gasps> Dubai yaptım. Dubai içeceğim.
Oo, ben de hepsi as.
Ben de iyiyiz asil.
As.
Two aces.
Ben başına basar mısın? <laughs>
Sen bas. Bir tane dumana gitmesini istiyorum.
Ben basayım değil mi?
Hayır.
<laughs>
Resul.
Çok sen sen ilk de yalan atıyorsun. Çok belli oluyor. Biraz
Beyler her
Kanka bir,
ortalarda at
şey
bir
benim gibi.
ortayla başlar.
tane alsam kap kanka bir tane alsam yapmayacaktım kanka. Bir tane alsam yapmayacaktım.
Yarasın bana.
Yarasın sana.
Bu Resul trafik levhası yiyor.
Buyurun.
Resul sana senin defalarına çarpmak istiyorum.
Az önce iki tane ace çıkar. Lan Eyhan
Two
<clears throat>
gitmiş ha.
aces.
Hmm.
Benden iki tane.
Olabilir aslında.
İtiraz et, itiraz et.
Sen et.
One ace.
Etmeyin etmeyin. Of. İki tane king atmıştım. Kolaydınız. Ben yapmıştım.
Two aces.
İtiraz edeyim mi?
Benden de bir iş yazar.
Sana kalmış.
One ace.
<laughs> Benden de altı tane eşsiz.
Olabilir.
<laughs> Arda eğlendi güle
Olabilir.
Aa,
güle. <laughs>
One ace.
bence bas ya. Bas bence.
Ben basmayacağım. Arda Arda yalan söylemez.
One ace.
<laughs> Beyler itiraz etmeyeceğiniz mi tuttu? İtiraz etseydiniz.
Yat aşağı köpek iç lan.
Evet.
Ne diyor ya o kanalda ben bu adamı ilk ben bu adama şikayetçiyim.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Resul Dubai şimdi. Aa, Resul değilmiş.
Ben değil o, o oynamayı bilmiyor. <laughs> Da
Ha, önceki turlar işte elli ev sen yeniyordum.
Bu durumda eşitiz arkadaşlar.
dört binim var ha fark ettiysen.
Hadi bakalım.
Dua et ana hesabıma gelmedi.
Dur bakayım.
Hmm, bok gibi bok gibi bok.
Hiçbir, hiçbir şey gelmez mi ya? Ben üç tane atar.
One king.
Maçı satacağım direkt. Umurumda bile olmaz.
Hiç Joker de gelmemiş.
Beyler isterseniz itiraz edin. Size kalmış bir durum.
One king.
İster istersen itiraz edebilirsin kardeş.
Benden üç tane yazar.
Three kings.
<laughs> Üç tane kral bastı.
<laughs>
He he he.
İtiraz edesim var.
Sus sus sus.
One king.
Edesim var.
Kolaydınız.
Ya, ben, bende hiç şey yok ki.
Maç bitti.
Aha. Resul o Dubai iç bakayım.
Ha canı geldi. Canım. Elem yok. Sana, sana can geliyor.
Nasıl ya?
Of çok korktum. Bak.
Aa nasıl ya?
ikiye beş.
E, değerimi bil, biliyordum senin yalan atmadığını.
Oğlum bir şey diyeceğim.
Gördüm.
Aa.
Gördün mü?
Tabii. Benim gözüm var üç tane.
Hmm. <laughs> Üç tane. Bir nerede? Bir tane deli mi tipiyor?
Dört tane asım, şaka şaka.
Asla alaka.
Kanka atabilirsin istersen. Bana hiç sıkıntı olmaz.
Islim.
Meşkengla, başkengla, başkengla hadi. Hı hı hı.
Bir tane kraliçe.
Evet, Dubai, Dubai'yi çekeceğim.
Olabilir.
Olabilir, olabilir, olabilir.
İki tane alsana.
İtiraz.
Kazanayım.
İtiraz.
Görüşürüz.
Lütfen.
İtiraz eden yok.
Bana can geldi kanka. Başka bir şeyim kalmadı. Üç hepinizi üç yaptım.
A- aslında bir tane de bir tane de jokerim vardı.
De değerimi bilin. Değerimi bilin.
Ben Joker bastım.
<clears throat> İkisinden senin senin hem canın gider hem bir şey olur diye.
Atamıyor ki ayağında iki tanesini. Bir tane atabiliyor.
Neydi lan ben görmedim.
King.
Tamam.
Beş, beş tane iki tane.
Evet. O reis biraz ağır başladın ya.
Hadi bakalım.
Bende hiç olmadı, hiç olmaz ya.
Hepsi zaten Arda'da değil mi?
Zaten. Hepsi adada zaten. Bende bir tane var.
Hiç şansım kalmadı kanka. Atıyorum artık Queen'i.
Kolaydınız.
He he.
Aa beyler benim bir tane soda şişem olmuş.
Dört king oldu adamlar.
İtiraz atabilirsiniz.
Kanka beyaz attın ya ondan. Herkese bak onun da dört oldu, üç oldu. Bence hiç atabilirsiniz.
E kanka tüm kartlarım bitti ama itiraz bu da.
<laughs> Ya of.
Allah Allah ya. Yeter mi?
Hakikaten ya ben
Adam adam tüm ellerde şey attı.
Beyler her şey ortayla başlar.
bir kartı bitiren kazanıyor.
Arkadaşlar her şey ortayla başlar. O yüzden orta.
Ortayla başlamaz. Sağ, e, solla başlar. Yazılar da solla başlar.
Sağ, sağdan sağdan yere sağ. Ah be ölmedi.
ikiye beş King.
Bende hiç king gelmedi.
He.
Kanka çok ya.
Hadi bakalım. Olabilir.
Hemen itiraz edelim hemen.
İtiraz et şey.
Bom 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 B K K bom bom.
Herkesin bir tane kral basacağı tuttu beyler, hayırdır?
Bence de hayırdır.
Hayırdır vesilesi.
Hayırlı hayırlı hayırdır. Basın itiraza görün gününüzü. Aslında nasıl itiraz itiraz?
One king.
Kolaydınız. <laughs>
One king.
Kanka artık son bir tane kaldı.
One king.
Ne bas gitsin. İki tane yalan atmıştım.
Ortalık krallarla kaynıyor.
Haydi be Resul.
One king.
Haydi. Kanka ortalık çok pis krallarla kaynıyor.
Ya hayır ya.
<laughs> Resul hadi bakalım.
<laughs> İç lan o dubalardan. İç lan iç.
<laughs>
Dubanın altını
Sadece içeceğim.
Resul Duba.
altını. Tamam.
<laughs> Resul üstüne otur.
<laughs>
<laughs> Çok. Evet Resul.
Size yapacağım onu birazdan.
Hmm, iki kral iki.
Hadi bakalım.
Ay iki kral olmaz.
Bakalım nelerimiz var. Neyse.
Hmm, Baba
Benden üç, benden bir tane yazar. Bir tane Ace, ay King.
One king.
Evet King.
E, Ace düşürdüm
Benden de bende de benden de iki tane e, e, King.
One king.
<laughs> E, Queen atmıştım.
Benden de iki tane e, e, King gelir.
Two king.
<laughs> Haydi.
Benden de bir tane bir tane
Bu arada var ya,
One
Queen gelir.
hiç itiraz edesim yok.
king.
<laughs>
Benden de bir tane at ona göre.
One king.
Benden de bir tane Ace e, King gelir.
One king.
Benden bir tane Ace gelir.
One king.
Ace attım. Basmayın itiraza. Eğlenirim yoksa.
One king.
<laughs> Kanka bu ne ama ya yeter ya.
Ortalık krallarla kaynaşıyor.
Yeter vallahi yeter ya. Uf can aldı.
Tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Gitmedi bizden.
Kanka
Oo, soda şişem geldi.
Artık kır- Kanka tüm attıklarım bir tane King'im vardı. Tüm attıklarım ha- doğruydu kanka. Bir King
Attıklarımın hepsi yalandı.
Benimki hep hep benim hepsi doğruydu amına.
neydi lan? Ace miydi?
Ha, Ace az önceki tur. King lan az önceki tur. Benden bir tane Ace yanar.
One ace.
Hmm.
Kanka ikinize de koluna bakıyorum. Her tane geldi tur.
Two aces.
Bak bakayım yere vuracak mısınız? Oha. Kanka bas lan Ace'i. Bas itiraz.
One ace.
Kanka basayım Ace'i.
Kanka adam iki tane yalan attı biliyor musun?
Biliyorum. Sen bassaydın.
Kanka benim canım az. Riske atamam.
One ace.
Benim de az. Risk atamam.
Ben iki, iki tane attım. İki tane king atmıştım ya. Niye bir tane gitti?
<laughs> Niye?
One ace.
Kolaydınız king atmıştım. <laughs> Easy. Pay to win.
One ace.
Oo.
Hadi itiraza bas götün yesin.
Benden iki tane ace yazar.
One ace.
İki tane hani.
Ay bir tane. Bir tane ace.
Liar!
Mal.
Kanka ona basacaktım. Bak çok erken atmadı ya.
<laughs>
Yarasın koçuma, yarasın koçuma.
Yarısı kaçıma. Kolaydın. Biraz şey king atacaktım biliyor musun? Elim çarptı tam. Uf. Yat aşağı. Herkesin iki, bu Arda'nın üç. Question. Ben hiç yok.
Oyna artık.
Nasıl bakıyor? Bak böyle yapıyorsun. Bak bana bak bana bak bana bak. Bana bak bana. İş.
Hmm.
Çocuk bana bak bana. Ne oldu buna ya? İnternetim gitti.
One queen.
Kanka.
Bana bak sen.